Her zaman söylediğimiz gibi önümüze belki 5-10 yıllık bir hedef koyup asgari ücreti kademe kademe açlık sınırından yoksulluk sınırına çıkarmanın yolunu bulmak mecburiyetindeyiz. Çalışan bir insan sadece karnını doyurmak için çalışmaz. Evinin bütün ihtiyaçlarını görmek, çocuğunun okul masraflarını da karşılayabilmek için bir ücret almak ister. Ama ne yazık ki bu bizim hiçbir zaman gündemimizde olmadı. Bundan dolayıdır ki alım gücünü artıracak tedbirler alınmadığı takdirde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da belirlenecek her yeni ücret 6 ay bile dayanamayacak, 2-3 ay içinde eriyip gidecektir. Büyük şehirlerde ortalama bir evin kirası 10 ile 20 bin lira arasında, diğer şehirlerde de 5 ile 10 bin lira arasında değişiyor. Hal böyleyken bugün asgari ücretle 10-12 bin liralar, işçi ve memur maaşlarında da 20-25 bin liralar konuşuluyorsa bir şeyler epeyce ters gidiyor manasına gelir bu. Yüz binlerce aile için artık ev almak değil, kira ödemek bile çok ama çok zor bir mesele haline geldi. Muhterem kardeşlerim, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız, elbette ekonomik problemlerimiz hakikaten çok ama çok büyük. Önlenebilme ihtimali de henüz gözükmüyor. Falanca makama kim gelecek? Falanca makamı kim işgal edecek? Politikaları geldikten sonra görürüz mantığıyla Türkiye'de ekonomik problemler çözülemez. Şahıslarla uğraşılıyor, politikalarla değil. Bizim şu anda çektiğimiz sıkıntının temelinde bu yatıyor. Kim gelsin? Elbette kim gelsin derken onun güdeceği tahmin edilen politikalar dikkate alınıyordur. Ama bu yetmez.
Artık iktidar ekonomik problemleri çözme gücünü, yetisini bütünüyle kaybetmiş gözüküyor. Onun için topyekün bu meseleyi gündeme almaya ve insanımızın alın terinin karşılığını bir hakkın ödeyebilmek için yollar aramaya mecbur.